Sakın başka birini anlatma, ben sen deyiverem. Sene karşı beslediğim coşkulu hislerimi dönersek de...
Yakaladım lan ben seni. Yakaladım ben seni.
Cemil!
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Ha?
Ver şunu lan!
Vermeyeceğim seni.
Cemil!
Ha? Neşe'ye mektup yazıyordun değil mi? Lan var ya sen ne kadar çakalsın diyiverem ben sana bak. Tabii Cemil Savcı'nın işlerini hallediverdi. Şimdi sıra sana geldi değil mi? Okuyacağım.
Lan ver şunu be!
Oğlum vermeyeceğim lan vermeyeceğim. Ha, Neşe'ye ne yazdın çok merak ediyorum oğlum. Kopya çekeceğim. Ben Safiye'ye mektup yazıyorum. Bakıyorum ne yazdın merak ediyorum vallahi.
Cemil ver şunu be!
Vermeyeceğim oğlum okuyacağım vermeyeceğim.
Lan onun içinde mahrem şeyler var. Ver şunu!
Mahrem şeyler var. Vallahi daha çok merak ettim. Ne yazıyor acaba okuyacağım ben.
Ver şunu Cemil ver!
Oğlum vermeyeceğim.
Ver şunu!
Hayır vermeyeceğim okuyacağım.
Cemil ver şunu!
Hayır vermeyeceğim okuyacağım. Ne yazdığını çok merak ediyorum okuyacağım. Sevgili Cemil. Mektubunu aldım. Ne kadar mutlu olduğum anlatamam. Süleyman. Bu mektup bana yazılmış Süleyman. Safiye'nin ağzında.
Öyle mi? Ha. Demek senin yazdığı mektup benimkiler karıştıysa.
Ne demek oluyor bu Süleyman? Anlamadım ben.
İyi olsun gülüm. Şimdi ben bu alet tezgahını bir temizleyeyim dedim de elimin kalem geçti. Mektup yazayım dedim böyle kalem, mektup, çekiç, fener. Hı.
Anladım ben. Mektupla sen yazıyordun değil mi? Safiye senden rica etti. Onun ağzından mektupla sen yazıyordun bana değil mi?
Öyle mi yapıyordum? He. Öyle yapıyordum. Vallahi tam üstün bastın be Cemil. Aynen böyle dedik. Benim dedi yazım çok kötü dedi vallahi. Zaten bu ilkokulda da kompozisyondan çakmış biliyor musun? Zaten biz dedi senin üzerinden irtibat kuruyoruz dedi. Benim için dedi yazamım Süleyman dedi. Benim mislem tercüman oğlumun dedi. Zaten biz senin üzerinden bağlantı kuruyoruz dedi. Ben de kızı kıramadım. Ya bir nevi arzu halci gibi Cemil.
İyi. Süleyman. Alacağın olsun vallahi Süleyman bak sen. Ben bu mektupla Safiye'nin eli değiyordur, kokusu siniyordur diye öpüyordum.